Yeşilyurt Çocuk Kitap Festivali dolu dolu böyle organizasyonla keyifli bir şekilde ilerliyor. Sizler de sağ olun, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Her zaman yanımızda oldunuz, bizlerle birlikte oldunuz. Biz sizlere çok çok teşekkür ediyoruz yalnız bırakmadığınız için. Tabii bu ilk defa Malatya'mızda, Yeşilyurt'umuzda uygulanan bir proje. İlk defa sizlerle buluşturuyoruz bu şekilde. Sanatçılarımız var, yazarlarımız var. Söyleşi için, imza günü için aramızda bulunan çok kıymetli yazarlarımız var. Aynı zamanda gösteri, etkinlik, organizasyonlarla da sizlerle birlikteyiz. Tabii bütün bunlar sizlerin hayata çok daha iyi bağlanabilmeniz için, kendinizi geleceğe çok daha iyi hazırlayabilmeniz için sizler için hazırladığımız etkinlikler İnşallah pazar gününe kadar da devam edecek. Tabii imza günleri çeşitli yazarlarımızın, konuklarımızın da söyleşileriyle birlikte dolu dolu devam edecek. Ben hepinize tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için ayaklarınıza sağlık diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet ediyorum.